Evet arkadaşlar. Evet evet. Bir dakika. Evet arkadaşlar. Evet evet. Evet, ekrana bakıyorum ya. Evet evet. Evet ya, evet evet. <laughs> Evet dedim. <laughs> Ya yok yok. Heh. Canlı yayın mı başladı lan? Canlı yayın galiba. <laughs> Ya evet. <laughs> Allah'ım. Lan. Evet evet. Ben param çok dedim. He. Video mu başladı? He arkadaşlar, canlı yayındayım. Bir dakika. Evet. <laughs> Çok sorgulamayın ya. He, he ben, bir dakika. İkinci video açtım. Bir dakika bekleyin. Dişim de parıldıyor. Bak hele. Oha. Dişime bak lan. Ekrana vurma bari. Tamam, bir saat oldu. Tamam tamam evet. Tamam, ben canlı yayını kapatıyorum ya. Allah Allah. Kapat. Ananı. Korktum korktum. Ne oldu la? <laughs> Ne oldu la az önce? Canlı yayını kapatayım dedim. Siz çıktı, ödüm bokum karıştı ya. Bırakıyorum oynamayı. Bir dakika dışarıya bakıp geliyorum. Aha. Civcivimin ölmesine ezan. Öldüğü için civcivim öldü ya. Yeni gömdüğümüz için ezanı okundu. Tamam tamam. He, hey, ben bugün ne yapıyoruz? Chicken gün oynuyoruz. Ona başlamadan önce abone olmayı açarsan açarsın bana renk ver, bana renk ver. Ve oynamaya geçelim. Evet. Canlı yayını bitirdik ama <laughs> kapatacağım dedim. Siz attınız aslında. Lan siz mi attınız lan? Ya da ikinci kamerada bilmiyorum işte. Parama bakayım hele. Son, bir dakika. Eh. Oy. Kaç lira var acaba? Eve yeni taşındıydım. Oh, oturuyorum ne güzel. Ha.
Şu ne işe yarıyor? Markete gidince şöyle hızlıca eve gelmek istemiyorum. Şöyle işe yarıyor. Video kapalıyken bir, iki, üç, dört tane, beş tane bir şey aldıydım. Bir tanesi de şeydi. Uzun makarna. Şey. Uzun makarna. Bimlerde satılıyordu ya. İşte oydu, onu da ben, onu da ben yemiştim. Bu, bu bölge kapalı. Ananı. Bu bölge kapalı. Tamam tamam. İsterseniz gelin göstereyim ne var orada. Şimdi şuraya çek. Neredeyim ben? Olabilir. Berat'ın Berat'ın evidir bu. Kapı yasak. Bu kapı yasak diyorum yani. Şöyle şu parmak işareti de gösterdim de şöyle. Göremedik ama. Bir dakika. Portal beni ışınlayacak. <clears throat> İçine giremedim. Bug yapayım mı? <clears throat> Olmuyormuş. Ha. Terminator gibi çalışıyor buraya. Adı ne? Chicken Gun dedik. Bir kişi yazdı. Adı ne? Ee, uyuyabiliyoruz bunda. Araba tuşu çıkacak ve araç var. Ama ben neden yukarıda doğdum? He, yatağa yat. Ona lan. Ananı fare mi la? Kapı nasıl açıldı? Korkmaya başladım. Bir dakika. Her tarafta bakayım hele, fare yok değil mi? Lan bilgisayar kalıyor o zaman burada. Monitörü alıp götürmem lazım lan. Bir dakika, elektrikler kesilebilir, onun için videoyu durduruyorum. Resmen orada bir şey var ya. Fare miydi o? Annem de burada uyuyor. Neyse. O ne ya, susu. Neyse ben bir yere gideceğim. Arabamı mı gösterecek? Gösterecek miydim ben? Bilgisayar aldım, öbür içeriye geldim ya. İçeriye geldim komple. Heh, arabam bu. Ne oldu? Bir şey mi oldu? Turbosu var. Turbosu yedi yüz T L'ydi zaten. Anam ya çarpmayın. Zaten yeni anam uçuyor araç. Ananananan. Burası da BİM.
Değilmiş bura. <laughs> Bura değil, yanlış yanlış. Şu kapıydı galiba. He. He o. Paralar oradaysa o. Bakayım. He bura. Paralar nerede ya? He. Burası benim iş yerim. Müşteriler. Bir dakika. Bir şey, yap bir şey yapmayı unuttum. Bir dakika bekleyin. Kafam beynim ya da ne alacaktım ben? Heh. Tamam. Dit dit yapan şeyi alacaktım. Nerede o? Buldum. Marketlere işe yarar bu. Şu aşağıda şey koyalım. Biraz sessiz ezan okunuyor. Heh. Şöyle koy. Tamam. Şu bölgeyi kapat. Şöyle birazcık geriye çekme. Tamam. Ben buradan çıkarım böyle atlayarak. Tamam. Şuraya da bir tane koltuk yeter. Nerede o? Babam bile namaza geç kaldı galiba. Babama söylesin annem bakalım. Bir dakika şunu ayarla. Heh. Tamam. Heh. Ne güzel oldu. Bakalım hiç müşteri gelecek mi? Aha, ilk müşterimiz geldi. Bakalım. Tıt. Şöyle gitsene. Tıt. Şöyle gitsen. Ekmek. Tıt. Şöyle gitsen. Alışveriş poşeti istiyor musunuz? He. Alışveriş poşeti, poşeti istiyor musunuz dedim. Şş. Alışveriş poşeti. Bu ölümsüz mü? Ya. Bu ölümsüz mü lan? Bir dakika birisine sıkayım. Nükleer çi, ay ne nükleer. Nükleer silahla bu nasıl ölmüyorsunuz? Aa. Arkadaşlar biz namaza gidecekmişik. Abdest alayım. Anne abdest alayım mı? He? Çocuklara yasak mı anne abdest almak?
Bir dakika, ben, ben çocuk değilim de çocuk diyesem var. Çocuk dedim onun için abimle ben. Bir dakika. Toplam T L'nin yetmiş nokta doksan dokuz. Ya kasaya koysaydınız ya. Neyse gel. Bu değil. Bu. Elimdeki silah çek ya. Bu yanlış şey. Kasa alacağım ben. Bir tane kasa yeter bana. Oha. iki bin T L'ymiş. Şunu al. Şunu da al. Of ya. iki bin T L gitti lan. Ya indirim yapsaydım ne olurdu la. Keşke tren yoldan alsaydım. Aa, orası yemek sepeti. Ha, tren yol. Evet ya. Sehon tren yoldan Sehon. Tamam, kapat şunu. Hadi gidelim. Beğenmedim mi ben şey ya? Şuraya bir tane çalışan alacağım. Ben kendim paramı vereceğim. yedi yüz T L. Al, her gün yetmiş T L vereceğim. Çalışana götüreyim. Ah. Al sen olsun. Benimle çalışır mısın? Tabii ki de. Gel bakalım sen nerede? Bir dakika. Hmm. Çalışanı nerede ya? Benimle çalışacağım mı? Ticket ne ya? Ha, çalışan nerede bak? Çalışan yok. Heh. Gel bakalım. Sen şuraya otur. Ben de videoyu bitireceğim. Sen müşteriyle miz, miz, miz şey yap. Ben de gideyim şuraya. Jetpack var. Hadi gidelim. Bak çarptım. Hmm.
Ben de şurada bir videoyu bitireyim, eve geçeyim de. Allah çarptım. No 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 no. Uçuyorum. Ben de şurada videoyu bitireyim yani. Şuraya arabamı park edeyim. Şunu da yamultmuşlar. Ben İngilizce'de değilim lan. Türk bayrağı yoktu. Yoksa İngilizce'de izlersiniz. İngilizce olsa. Evet arkadaşlar, videomuz sonunda. Abone olmayı açarsanız özellikle bana ne ver? Bana ne ver? Bir dakika. Ve bay bay. Oyunu kapatar, oyunu kapatarsanız gider ha bu oyun. Yani eşya yaptıklarınız gider. Evet arkadaşlar, burada sonunda. Abone olmayı açarsanız beni çok seviyorum. Abone olmayı bye bye.